Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe için de şampiyonluk yarışında aynı şekilde iddiasını sürdürebilmek adına çok kritik bir maçtı. Çünkü Beşiktaş da kazanmıştı biliyorsun. Fenerbahçe'nin bu şartlar altında mutlak kazanması gerekiyordu. Emre Belözoğlu yönetiminde Fenerbahçe'nin üçüncü maçıydı. Emre Hoca geldikten sonra şunu söylemişti. Daha önde oynayan, daha temaslı bir futbol oynamaya çalışan bir ekip oluşturmaya çalıştıklarını ifade etmişti. Fenerbahçe'nin oynama iştahı yüksekti. Hep beraber gördük. Hı hı. Yüksek tempolu bir başlangıç yaptı. Oyun içinde elbette bazı dokunuşlarının da faydası olduğunu gördük takıma. Daha önceki maçlarda zaman zaman kanatları kullanmaya çalıştığında ortaya dayalı bir oyun oynuyordu Fenerbahçe. Orada da santrforlar fazla etkili olmayınca çok da pozisyon üretemiyordu. Bu kez hem önde oynayan, kaptırdığı yerde topu alan, iyi baskı uygulayan, e, yetenekli ayaklarıyla topu iyi kullanan kaliteli oyuncularıyla beraber pas ritmini yükselten, daha tempolu oynayan ve klasik kenar oyuncularının dışında orta saha özellikle oyuncularıyla kendi oyununu rakibe hükmettiren bir Fenerbahçe'yi izledik oyunun ciddi bir bölümünde.
Fenerbahçe'den forvet operasyonu. Sezonu mutlak şampiyonluk hedefiyle başlayan ve on sekiz transfer yapan Fenerbahçe son yıllardaki kötü gidişe bu sezondur demek istiyor. İlk olarak Erol Bulut'a cezayı kesen Sarı Lacivertler takımın başında Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle çıkışa geçti. Kanarya Spor Toto Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında sahasında Gaziantep'i üç birlik skorla devirdi. Sarı lacivertlerde bir yandan da gelecek sezon yapılanması planlanmaya başlandı. Kanarya gelecek sezona forvet ve savunma bölgesine takviye yaparak başlamak istiyor. Gelecek sezon takıma etkili bir forvet takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe'nin gündeminde İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'ta forma giyen Benteke bulunuyor. İngiliz basınında yer alan haberde Fenerbahçe'nin on iki aydır Benteke'yi takipte olduğu iddia edildi. Ayrıca haberde Benteke ile yapılan görüşmelerin ardından transferin olumlu sonuçlanacağına vurgu yapıldı. Belçikalı forvet Premier Lig'de çıktığı yirmi dört maçta altı gol bir asistlik performans sergiledi. Benteke ayrıca Belçika milli takımı için otuz dokuz üst düzey maçta on altı gol attıktan sonra uluslararası sahneye damgasını vurmuştu. Fenerbahçe forvet mevkisinden sonra stopere de takviye yapmak istiyor. Kanarya stoper bölgesi için adaylarını belirlerken Sarı lacivertlerin ilk hedefi Mustafi olacak. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda biterken bu sezon toplam on altı maçta forma giydi. Mustafi'nin alternatifi olarak düşünülen isim ise Yerry Mina. yirmi altı yaşındaki oyuncu bu sezon İngiliz ekibiyle yirmi beş maça çıktı ve üç gol kaydetti. Fenerbahçe'nin kiralamak istediği Kolombiyalı stoperin sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında bitiyor.
Fenerbahçe stoper bölgesi için yurt içinde de arayışta. Fenerbahçe'nin bu bölge için düşündüğü yerli futbolcu ise Ankara Gücü'nde top koşturan Atakan Çankaya. Sarı lacivertler başkent temsilcisiyle sözleşmesi sezon sonunda biten yirmi iki yaşındaki oyuncuyu renklerine bağlamak istiyor. Fenerbahçe'de ayrılması beklenen isimler de netleşti. Yaz transfer döneminde kadroya dahil edilen Lemos, Sarı lacivertler de beklentilerin altında kaldı. yirmi beş yaşındaki stoper verilen şansları iyi kullanamadı ve kulübede kendisine yer buldu. iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi bulunan Uruguaylı defansın bir başka kulübe kiralanması veya satılması planlanıyor. Bir diğer isim de Zanka. Danimarka ekibi Kopenhag'a kiralanan Zanka burada yirmi iki maça çıktı ve bir gol attı. otuz yaşındaki stoper ülkesinde kalmaya sıcak bakıyor. Bu sene yaptığı bireysel hatalarla dikkat çeken Marcel Tisserand, Serdar Aziz'in takıma dönmesi ve Szalai'nin transfer edilmesinden sonra kendini kulübede buldu. yirmi sekiz yaşındaki defans bu sezon yirmi bir maça çıktı ve bir gol, bir asistlik katkı sağladı. Demokratik Kongolu futbolcunun Sarı lacivertlerle iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'de ayrılması beklenen son isim sık sık sakatlanan Sadık Çiftpınar. Fenerbahçe'de istikrar sağlayamayan Sadık Çiftpınar sezon sonunda yeni transferler için takas olarak kullanılabilir. Fenerbahçe'de Enner Valencia'nın durumu belli oldu. Fenerbahçe'nin Gaziantep'i üç bir yendiği maçta takımının ikinci golünü atan ve bu sezon Sarı lacivert takımdaki en golcü futbolcu olan Enner Valencia'dan müjdeli haber geldi. Gaziantep maçında sakatlanarak oyundan çıkan Valencia'nın M R'ı çekilirken herhangi bir bulguya rastlanmadı. Kasığında az miktarda ödem tespit edilen futbolcunun tedavisine başlanırken Ekvadorlu golcünün Başakşehir maçında oynamasına engel olacak bir durumun olmadığı belirtildi. Fenerbahçeli Sinan Gümüş'ten flash sözler. Emre Belözoğlu yönetiminde uyanış yaşıyoruz. Sarı lacivert takımın Gaziantep'i üç bir mağlup ettiği müsabakada Süper Lig'de dalya eden yirmi yedi yaşındaki futbolcu açıklamalarda bulundu. Sinan Gümüş şu ifadeleri kullandı. Süper Lig seviyesinde bir dakika oynamayı bile hayal ederken yüz maça erişmem ve bu özel günü golle süslemem beni çok mutlu ediyor. Ancak hedefleri bulunan biri olarak bununla yetinmek istemiyorum. Çok daha fazlasını başarabilirim ve başaracağıma inanıyorum. Şu an Emre Belözoğlu yönetiminde takım olarak bir uyanış yaşadığımızı düşünüyorum. Çok daha iyi bir takım olacağız. Ben de her hafta üzerine daha çok koyarak elimden geleni yapacağım dedi.